Gez Lütfen kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minsk'in merkezindeyiz. Şöyle size merkezi göstermek istiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz gibi şöyle McDonald's var, bir saniye. Karşıda McDonald's var. Belarus'un McDonald's'ı McBay olarak geçiyor. McDonald's çünkü Belarus'tan çekildi. Mimariye bakar mısınız? Mimari çok güzel, harika mimarisi var Belarus'un. Şöyle baktığımız zaman karşıda Orta Çağ mimarisi devam ediyor. Şehrin şu anda tam merkezindeyiz. Center olarak geçiyor. İnsanlar, herkes kalabalık burada. Mimariye bayılıyorum. Mükemmel bir mimarisi var Minsk'in. Minsk'te de artık kar eridiği için scooterları da etrafta görebilirsiniz. İnsanlar rahatlıkla scooter'a binip geziyor. Şöyle karşıda güzel bir yer var. Ne yazıyor? Centra bilmem ne. Okuyamadım şu anda. Karşıda da mükemmel bir yer var. Birazdan gidip oraya bakalım. Karşıda tiyatro var. Tabii Belarus'ta tiyatro ve konser aktiviteleri ara verildi. Rusya'da yaşanan kötü olaylardan sonra bir müddet insanlar konsere ve tiyatroya pek yanaşmak istemiyor. Yaya geçidindeyiz. Hava bugün de soğuk, buz gibi 5 derece yaklaşık. Şöyle bir parka girdik. Parkı göstermek istiyorum sizlere. Her yerde scooterlar var. Merhaba. Tabii Belarus Minsk'te bildiğiniz gibi her yer tertemizdir. Gördüğünüz gibi kimse çöp atmıyor yerlere. Her yer tertemiz bak. Gör. Mükemmel. Karşıda şöyle bir heykel var. Heykeli bir inceleyelim. Kurbağa mı? Kurbağanın anlamı nedir ya? Şöyle güzel bir heykel var burada. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz yer tiyatro ve konser organizasyonlarının yapıldığı yer burası. Tabi Rusya'da yaşanan kötü tatsız olaylardan sonra tiyatro ve konserlere ara verildi Belarus'ta. Şöyle karşıda Euroopt var. Euroopt buranın Migros'u gibi düşünebilirsiniz. Güzel mimariyi izleye izleye gezmeye devam ediyoruz. Belarus Minsk'in tam merkezinde, Center'dayız. McBay. McBay buranın McDonald's'ı. Belarus'tan çekildiği için ismi McBay olarak değiştirildi. İçerikleri McDonald's'la aynı. Hava 0 derece falan herhalde. Buz gibi, insanlar koştur koştur işlerine gidiyor.
Tam merkezde enteresan bulduğum yerleri size göstermek istiyorum. Tam karşıda bir tank var. Şimdi onun yanına gidip bakalım. Minsk yaz geldiği için yenilen belediye çalışanları karşıyı boyuyorlar. Burası ise Dramaticheski Theater diye geçiyor. Belarusça tiyatro burası. Şurada bir tank var. Hemen bakalım. Galiba Belarus'un tarihini anlatıyorlar burada genellikle tiyatro içinde. Konser faaliyetleri son buldu. O yüzden insanlar pek bu tarz yerleri tercih etmiyor bu sıralar. Şöyle size göstermek istedim. Belediye çalışanları Belarus Minsk'i yeniliyor. Boyanın kokusu ta buraya kadar geldi buram buram. Ara sokaklarda birkaç yeri gezip size gösterdikten sonra şimdi tekrardan şehir merkezindeyiz. Özellikle size şu güzel mimariyi göstermek istiyorum. Harika mimari ile Belarus Minsk. Şöyle banka var, tuvalet var, iStore var. Karşıda mağazalar var. Mükemmel mimari ile Belarus Minsk. Tabelada ne yazıyor? İşte güzellik merkezi. Karşıda da mağazaları görebilirsiniz. Rusça magazin olarak geçmektedir. Salon. Türkiye'de kuaför derler. Burası kuaför. Salon diye geçiyor. Karşıda klinik. Belarus Minsk dedin mi akla ilk gelen şey insanlar birbirine çok saygılı. Trafik çok güzel akıyor. İnsanlar etrafa çöp atmıyor. Şöyle göstereyim size, tertemiz yine bir parktayım. Bakın parkta hiçbir çöp göremezsiniz yerde. Hiçbir yerde çöp göremezsiniz. Tertemiz. Karşıda bir Çin restoranı var. Sushi gördüğünüz gibi. Girişi burada. Hemen bir tabela var. Belarus'un harika mimarisiyle gezi turumuza devam ediyoruz. Gençler heykel önünde fotoğraf çektiriyor. Şurada Gambrunis var. Gambrunis bir bar. Devam ediyoruz. Karşıda kilise gibi bir yer var. Şöyle göstereyim size. Belarus'ta belirli noktalarda her yerde kilise görebilirsiniz. Yine karşıda bir kilise daha görüyoruz. Yeşil, beyaz şeklinde. Şöyle barlar ve kafeler devam ediyor. Photo Center olarak geçiyor. Photo Center yazmışlar. Minsk. İnsanlar yaza hazırlık yapıyor. Sezon açılmak üzere Minsk'te. Böyle görmüş olduğunuz gibi turistler tur düzenliyor. Burayı geziyorlar. Burası tam şehrin merkezi. En beğenilen noktalardan birisi. Gezimiz devam ediyor. Şöyle karşıda bir kilise var. Karşıda turist grubu rehber eşliğinde birazdan kiliseyi gezecekler. Biz bu kiliseyi gezdik tabii. Önceki videolarımdan hatırlarsınız. Şöyle bolca güvercin görebilirsiniz etrafta. Buradaki güvercinler bildiğiniz kedi gibi fazla uçmazlar. Yerde gezerler, yemek yiyorlar bak şurada. Var mı para? Teyzeciğimiz para istiyor, Diana'mız yardımcı olacak. Güvercinler besleniyor burada şu anda. Karşıda kilisenin haçını görebilirsiniz. Belarus'ta her yerde kilise var doğal olarak. Biraz yorulduk, bunun için Burger King'e yemek yemeye geldik. Belarus Minsk Burger King'i test edeceğim birazdan. Biraz dinlenip videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle göstereyim size. Hop, Belarus Minsk Burger King.
Seçtiğim menü Burger King Combo X Large. Yaklaşık olarak 18 ruble. Bu da 180 TL'ye tekabül ediyor. Birazdan menüm hazır olunca gidip teslim alacağım. Gidip şöyle bir mineralli su aldım. Yaklaşık 1 ruble 10 TL'ye satın aldım. Diana'ya bowl aldık. Bowl yemek istedi. Bowl yaklaşık ne kadar? 19 ruble 190 TL. Bowl'u çekiyorum. Şöyle içinde salatalık var, yosun var, somon var, mısır var, fasulye var. Sağlıklı bir bowl. Afiyet olsun Diana. Приятного аппетита. Şimdi bowl'un tadına bakacağım. Lezzetli. Bir de şöyle sos vermişler. Wasabi mayonez karışımı bir sos. Menüm geldi. Menüyle ilgili bir şey demeyince böyle paket geliyor önümüze. Hop. Bassoy, büyük patates. He? X large burger dediğimiz şey bu. Bununla doyamıyorum. Gelen hamburger bu. Küçücük. Tadı güzel. Ama küçük geldi ya. Göstereyim size. Sarımsaklı mayonez. Benim için küçük bu ya. Bu hamburger bana yetmez ki ya. Bu küçücük bir hamburger yani. Türkiye'den pek fark yok. Sosun tadı. Sos güzel. Patates taze. Yeni pişirmişler. Yani patates lezzetli. Yani çok şey değil işte. İdare eder bir hamburger. Çok beğendim söylenemez. Bence senin bowl daha iyi yani. Bu aldığım menüye puanım 10 üzerinden 5 falan yani. Çok iyi değil. Hamburger küçücüktü. Ben doymam bundan. Gidip şimdi kendime bir tane daha hamburger alıp geleceğim. Kendime şimdi bir hamburger seçeceğim. Şöyle giriyoruz. Menüler bu şekilde. Prosta hamburger. 13 ruble, 12 ruble, 10 ruble. Şöyle 10 rublelik bir hamburger alsam bana yeter diye düşünüyorum. Cheeseburger var. 14 ruble. 14 ruble menü var. Bunu almaya gerek yok. Şu beef cheeseburger. Bu ne? Biftek 10 rublelik şey alalım ya. Gelen menüyü beğenmedim. Gittim bir tane daha hamburger aldım geldim kendime. Bakalım bu hamburgerin boyutu nasıl olacak. İkinci hamburgerim geldi. İlk menüyle doymadım gördüğünüz gibi. İkinci gelen hamburger bayağı büyük. Bu bana fazlasıyla yetecektir. İkinci hamburger şu şekilde. Köfte var, marul var, domates var. Ekmeği güzel.
Ekmeği güzel, eti lezzetli, domates var, o da güzel. Bu hamburgere puanım 10 üzerinden 7. Keşke ilk başta bu hamburgerden söyleseydim. İki tane Hot Wheels hediye aldım kendime. Bunları da göstermek istiyorum hazır oturmuşken. Bir tanesi Corvette C7 206 Convertible. Koleksiyonum için aldım bunları. İkincisi de Ford Escort RS 2000. Çok güzel ve şık görünüyor. Çok beğendim ve satın aldım. Bunların ikisini de koleksiyonuma ekleyeceğim. Süper. Buraya Kinkali açılmış. Bir sonraki videomuz, restoran adresimiz burası olacak. Kinkali. Yemeğimizi yedik. Gezmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle karşıda güzel bir kilise var. Şu anda Minsk'te sevdiğim konumlardan biri olan Gözyaşı Adası'na geldik. Daha önceki videolarımda burayı görmüşsünüzdür ama çok sevdiğim bir konum olduğu için tekrardan gezmeyi, göstermeyi sizlere istedim. Birazdan karşı tarafta olacağız. Gözyaşı Adası karşıda olduğu için köprüyü kullanıp karşıya geçeceğiz ve görüntüleri aktaracağım. Gözyaşı Adası'na doğru yürüyoruz. Ördekler her zamanki gibi olduğu yerdeler. Evet, Gözyaşı Adası'na doğru yürüyoruz. Karşıda çocuklar kutu kutu pense elmamı yerse oyunu oynuyorlar. Bu şey kutlaması, doğum günü kutlaması. Ulan martının güzelliğine bak, hayatımda ben böyle şekil bir martı görmedim. Kafası kahverengi, gri, ayakları böyle değişik bir cins martı. Güzelliğine bak. Uuu, çok güzel. Ördek gibi yüzüyor. Gözyaşı Adası'na doğru yürümekteyiz. Yaz geliyor tabii ki. İnsanlar çalışıyor. Yaza hazırlıktalar. Belarus Minsk yaza hazırlanıyor. Maksimum olacağı 20 derece falan olur. Şöyle işçiler bankları boyuyorlar. Hepsi yaza hazırlık. Karşıda bir ekskursi var. Tur rehber turistlere Gözyaşı Adası'nı anlatıyor. Mükemmel doğa harikasını turistlere ileterek Belarus'un güzelliğini aktarıyor. Köprünün altından geçmek uğursuzluk getirir. Şimdi köprünün üstünden geçip karşıdaki anıtı ziyaret edeceğiz. Bakalım anıtta neler yazıyor. Yüzmek yasak. Gözyaşı Adası giriş yapmak üzereyiz. Karşıda bir anıt var. O anıtı ziyaret edeceğiz. İnsanlar çiçeklerini bırakarak Rusya'ya bu arada geçmiş olsun dileklerimizi bu videoyla iletiyoruz. Kötü bir olay yaşadılar. Anıtın içine doğru girip bir inceleyelim ne var ne yok bakalım. Rahibeler var. Rahibelerin elinde tas şeklinde bir şey tutuyorlar. Ne anlatmak istenmiş bilmiyorum ama şöyle. Gober. Gomin. Şöyle bir anıt gördüğünüz gibi. Şöyle içeride paralar var. Geçen insanlar dileklerini tutup buraya para atıyorlar. Şimdi yeni aldığım bir bilgiye göre heykeller anneleri temsil ediyor. Savaşa gitmiş Belarus askerlerinin anneleri. Ağlayan melek heykeli anıtı gibi bir şey var burada da. İnsanlar buraya gelip dileklerini dileyip para atıyorlar. Biraz suya doğru yaklaşıyorum. Gözyaşı Adası'na en yakın olduğum konumdayız şu anda. Su soğuk mu bakayım? Dondu ellerim. Su buz gibi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.